Beni dinle. Artık bu gerilimi bitirsek mi?
Niye? Melekler bana şahitlik mi etti? Masum olduğumu mu söylediler? Benim kızmamı şimdi mi dert ettin?
Beni anlamaya çalış lütfen. Seninle hiçbir derdim yok ki.
Kiminle var? Uşna'yla mı?
Adını bile anma. Ondan nefret ediyorum.
Nefret mi dedin? Yani bu yüzden mi olay çıkardın?
Öncelikle niye yanına gittin onun? Sizi birlikte görünce ben aklımı kaçırdım resmen.
Ne dersen de Sedef. Bu yaptığın beni gerçekten çok kırdı.
Yemin ederim sadece Uşna'yı kıskandım o kadar. Ve aramızdaki her şeyi düzeltmek istiyorum. Ama burada böyle konuşamayız. Bir yere gitsek ha? Bekliyorum. Bekliyorum. Mutlaka gel. Tamam mı?
Çok geç kaldım. Faturayı ödeyemezsem yengem beni mahveder. Bunu nasıl ödeyeceğim? Sıra niye ilerlemiyor? Kesin yetiştiremeyeceğim.
Yardım edeyim mi?
Yok, sağ ol.
Bak, inatçı karakterin seni buna zorluyor, biliyorum. Ama kapanmak üzere. Ve inadını sürdürürsen sadece geç kalmayacaksın, pişman da olacaksın.
Sorun değil. Pişman falan olmam. Senin buna karışmana gerek yok.
Çalışanları tanıdığım için hemen halledebilirim. İyilik yapmak istemiştim. Paranı falan çalmam.
Bayan, sen çok bekledin, içeri girebilirsin.
Bak, bu dünyada tek değilsin. Başkaları da iyilik yapıyor. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir yere mi gidiyorsun?
Hı? Doğum günü var dedim ya.
Aa, unutmuştum. İşe bak.
Kızının söylediklerini tabii unutursun. Artık evde ilgilenebileceğim bir sürü insan var.
Gerçekten haklısın. O kadınla kızı geldiğinden beri evimizde huzur namına bir şey kalmadı.
Canları cehenneme. Uşna'yı her gün okulda görmekten bıkmıştım zaten. Şimdi bir de evde sürekli karşıma çıkıp duruyor kız.
Sen şimdi boş ver. Git arkadaşlarınla güzelce eğlen.
Peki bunu mu takayım yoksa bunu mu?
Bu güzel, bunu tak.
<laughs> Ben de onu beğendim.
Ama nasıl gideceksin? Süfyan evde değil ki.
Huzeyfe var ya, o bırakır beni.
Ha, peki tamam.
Bunu takıyorum.
Evet, <laughs> çok yakışacak. Hadi iyi eğlenceler kızım.
Allah hafız.
Allah hafız.
Beni affetmeyecek misin?
Hayır.
Ben hata yaptığımı kabul ediyorum işte.
Ben bu konuyu konuşmak istemiyorum.
Şehroz, bu kadar sert olma lütfen. Bak, ben hatamı anladım ve sana bir daha böyle bir şey yapmayacağım, söz veriyorum. Zaten kendimi suçluyorum. Eğer annene o sırada bir şey olsaydı, o zaman kendimi asla affetmezdim. Böyle yaparak beni de suçlu hissettirme. Zaten çok gerginim.
O zaman rahatla ve git parti yap. Sana kim üzülmeni söyledi?
Nasıl üzülmeyeyim? Seni çok seviyorum. Tamam, özür dilerim. Annenden de dileyeceğim. O zaman beni affeder misin? He? Lütfen.
Daha ne kadar somurtacaksın? Senin hatırın için yalan söyledim.
Söylemeseydin. Kim istedi bunu senden?
Lütfen bana kızma. Her şeyi Uşna'yı kıskandığım için yaptım ben.
Peki.
Senin için imkansızı mümkün kıldım. Ama sen mutlu değilsin.
Bu kadar imkansızsa yapmasaydın. Kim istedi?
Nasıl yapmayayım? Bana kızgınsın. Bunu telafi etmeliyim.
Beni o kadar mı seviyorsun? Benim için annene bile yalan söylüyorsun.
Evet. Sen beni sevmiyor musun?
Tabii seviyorum.
Eğer seviyorsan şunu anlamalısın. Bu yanlış anlaşılma Uşna yüzündendi, tamam mı? Daha önce hiç kavga etmemiştik. Hepsi onun yüzünden oldu. Ondan nefret ediyorum.
Keşke söyleseydin. Ben sadece kuzen olarak konuştum.
Baksana, basit bir konuşma bile nelere sebep oldu. Hatta abimle kavga ettiniz.
Süfyan zaten fırsat kolluyordu. Tamam. Artık dikkat ederim. Ne oldu Sedef?
Ne oldu? Su iç. Hadi biraz su iç. İyi misin?
Doğru eve. Hemen.
Gelebilir miyim?
O ne demek? Burası senin evin, izin almana gerek yok.
Sen fatura ödemeye mi gittin? Bana söyleseydin hallederdim.
Bunu söylerken evdeki konumunla benim durumumun farkındasın değil mi? Öyle bir şey söyle ki beni güldürmesin. Hem okula giderken ne oldu unuttun mu?
Ah Süfyan, burada mıydın sen? Bilseydim sana da çay getirirdim. Neyse sen al, kendime başka yapayım.
Yok yok, ben çayımı içtim. Buraya Uşna'yla konuşmaya gelmiştim.
Ah, ha, ayakta durma, otur.
Olur.
Aslında tam da gidiyordum. Şimdi evde birileri onu odamızda görürse hem senin anneliğine hem benim kişiliğime laf ederler.
Uşna.
Şunlara sorsana. Restoranda ne işleri varmış?
Refakat, Sedef gitmeden bana söyledi. Arkadaşının doğum günü vardı ve Huzeyfe de onu bırakacaktı canım.
Peki ya restoran?
Parti iptal olmuş baba. Huzeyfe beni almaya gelmişti ama ben hiçbir şey yiyememiştim. Biz de restoranda yiyelim dedik.
Duydun mu? İnsan en azından bir sorar. Ah, çok garipsin. Herkesin önünde onları sorguluyorsun. Zavallı kız çok acıkmış da yemek yemeye girmişler.
Ne var bunda abi? Çocuklar haklı. Bu dünyanın sonu mu?
Evet. Birlikte büyüdüler. Birlikte oynadılar. Burada birlikte yemek yiyorlar. Dışarıda da yemişlerse ne olmuş? Siz niye orada dikilip dinliyorsunuz? Hadi kendi işinize. Fırsat kolluyorlar. Sen de git.
Anne,
Bana hemen doğruyu söyle.
Doğruyu söylüyorum. Ben çok acıkmıştım.
Daha doğruyla yalanı ayırt edemeyecek kadar kör değilim kızım ben. Baban sakinleşsin diye herkesin önünde dediklerini onayladım. Şimdi doğruyu söyle.
Orada söylediğim şeyler doğru.
Peki. Eğer doğru diyorsan öyle kabul ederim. Ama bundan sonra başkalarının annesi gibi bekçilik yapmak yerine bir an önce sana bir damat bulacağım kızım.
Konu nereden evliliğe geldi anne?
Böyle şeyler yapıyorsan sonuçlarına katlan.
Her şeyi çok büyütüyorsun ama. Hadi git istediğini yap sen. Ne zaman istersem o zaman evlenirim ben.
Sözümden bir çık da göreyim bakalım.
İnsana kendi evinde bile bir türlü huzur vermiyorlar bunlar. Sürekli peşimdeler.
Önce Uşna'yla adın çıkıyor, sonra da Sedef'le. Sen ne yapıyorsun?
Yengem beni çağırdı. Onu bırak dedi. Ben de götürdüm.
Niye? Sufyan'a ne olmuş da sen götürdün?
Benden herkes şüpheleniyor. Lütfen bir de sen başlama. Sedef benim kardeşim gibi. Onu bırakarak abilik görevimi yaptım sadece.
Bu doğru mu?
Yemin ederim doğru.
Dinle. Bu kızlar sana göre değil. Beş para etmezler. O yüzden ikisinden de uzak dur. İkisiyle de adın çıkmasın. Böyle bir şey asla istemiyorum. Sana öyle bir kız bulacağım ki herkes kıskançlıktan çatlayacak.
Aklında bir isim mi var?
Yakında söylerim.
Ucuz yırttım.
Huzeyfe,
Anlamıyorum ben bugün kimin ahını aldım böyle. Günüm giderek kötüleşiyor. Ne var? Niye durdurdun?
sanki durdurmam gerekiyordu.
Yani?
Sedef'le niye restorandaydınız?
Sağır mısın sen? Duymadın mı? Sedef herkesin önünde anlattı. Senin için yazayım mı?
Hiç gerek yok. Ama bir şeyi aklından çıkarma. Bu evdeki kızlardan birine yan gözle bakmayı düşünürsen eğer, o yüzünü kimse toplayamaz.
Sakin ol şampiyon. Ne sanıyorsun? Sen bu evin kahramanı, ben de kötü adamı mıyım? Sen beni tehdit edeceksin, ben de kaçacak mıyım?
Öyle düşünmüyorum. Ama bir şeyi sakın unutma. Bu evin kızlarından uzak dur. Kendi iyiliğin için.
Hangi kızmış? Yoksa Uşna mı? Hani kardeşin onun yüzünden olay çıkarmıştı. Yoksa Sedef'ten mi? Bak o benim kardeşim sayılır. Ve benim için kardeşine o gözle bakmak utanç verici.
Öyle mi? Sedef kardeşin diyelim ya Uşna?
Sen bunu neden Uşna'ya sormuyorsun? Etrafında nasıl fır döndüğünü biliyorum. Bana sorduğun bu soruyu ona sor. Aramızda bir şey var mı, yok mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.